Japonya'da böyle helal menü, bakın getiriyor önünüze. Soruyor yani, anlıyor zaten Müslüman olduğunuzu. Helal menümüz var diyor. Tamam dedik, getir. Sana göre hazırlanmış. Diyor ki orada bıçak, kaşık, çatal her şey ona göre ayarlanıyor. Bütün şeyleri koymuş buraya, yiyecekleri anlatmış. Şurada da çok dikkatimi çeken bir şey oldu arkadaşlar. Japonya'da 20 yaşının altında çocuklar alkol alamaz. Yani bu menüde bunu söylüyor. Diğer de şu. Mesela Amerika'da işte şu kadar içtin araba kullanabilirsin. Kanada'da bu kadar içtin araba Burada diyor bir gram içsen diyor araba kullanamazsın Japonya'da. Gördünüz mü? Bir de tekrar tekrar bunu söylemek istiyorum. Japonya'da yani böyle ortalama hemen her yerde diyelim de yiyeceğiniz yemeklerden %100 emin olabilirsiniz. Lezzetinden.